Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere artık yeni yıl geliyor. Karlar yağmaya başladı. Hepimizi 2021'in heyecanı sardı. Yeni yılın yaklaşmasıyla çoğu ürün ambalaj değişikliğine gidiyor. Böyle daha renkli parıl parıl paketler yapıyorlar. Keza bunu bu senede Kinder Sürpriz de yaptı. 4 farklı renkte Kinder Sürprizimiz var ve bunlar maxi boy kocamanlar. Yeni yıla özel çıkarıldı bunlar. Ve yanlarında küçük bildiğimiz klasik Kinder Sürprizlerimiz var. Bugün birlikte bunları açacağız. Bakalım içlerinden hangi hediyeler, hangi oyuncaklar bize çıkacak göreceğiz. Hadi o zaman sürpriz yumurtalarımızı açmaya başlayalım. Bana yakın olan koyu mavi renkliden açmaya başlayalım. Uzun zamandır Kinder Sürpriz almıyordum. O yüzden bu video benim için çok eğlenceli geçecek. Çikolatasını şöyle şuraya bırakıyorum. Bakalım bu neymiş? Şöyle göstereyim. Çok güzel bir oyuncak çıktı. Bunu buradan basınca burası zıplıyor. Bunu çok beğendim. Çok eğlenceli duruyor. Bunu şöyle kenara bırakalım. Şimdi gelelim yanındaki küçük kinderimizi açmaya. Bakalım bu neymiş? Bu oyuncağımız güzel mi güzel bir helikopter. Aynı zamanda üstündeki pervanesi dönüyor. Bunu da şöyle bırakalım. Gelelim bir diğer büyük maksimize. Bakar mısınız? Kocaman bir çikolata. Ve bir o kadar da kalın. Bundan yine aynı oyuncaktan çıktı. Arkadaşlar yanlış tahminde bulunmuşum. Bu diğer oyuncağın aynısı değilmiş. Bu çok güzel bilet veren bir oyuncak. Bakar mısınız? Bayıldım. Gerçekten şurayı açıp bileti koyuyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Hatta şurasına bir sticker gelmesi gerekiyor. Onu da yapıştıralım. Bakın Luna Park'a giriş bileti satan bir karakterimiz var burada. Çok güzel. Buna bayıldım. Şimdi gelelim bu küçük Kinder sürpriz yumurtamıza.
Elimi çikolataya çok değdirmek istemiyorum. O yüzden kaplarını açmadan şöyle çıkarıyorum. Çünkü yapış yapış oluyor ellerim. Açıyorum. Bakalım bu neymiş. Bize bu paketten böyle bir araba çıktı ama ben bunu yapamadım. O yüzden bunu şöyle kenara koyuyorum. Şimdi gelelim buradaki büyük Kinder Maxi'mize. Çikolatayı hiç kırmadan açtım. Gerçekten bunları da yememek için zor tutuyorum kendimi. Çok güzel duruyorlar. Evet, bence bu sanırım evet bunun aynısı. İşte geldim. Bunu da şöyle kenara bırakalım. Ve yanındaki küçük kinderle devam edelim açmaya. Çok güzel oyuncaklar çıktı. Gerçekten hepsini çok beğendim. Şu araba hariç. Açamadım. Çok sert. Sanırım bu da bir araba. Bir yapalım bakalım. Bu tam erkeklere göre bir oyuncakmış aslında. Akrep şeklinde bir araba. Şöyle hatta kıskaçlarını oynatınca arabanın ön tarafı kalkıyor. Şöyle göstereyim. Kapatalım. Evet, ilginç. Bunu da şöyle şuraya bırakalım ve gelelim artık son yumurtamız olan tam yılbaşı havasındaki yeşil maksimize. Bu artık son olduğu için şöyle bir size göstereyim. Güzelliğini, çok güzel duruyor. Bu çikolataları sonra doya doya yiyeceğim. Şöyle kenara kaldırıyorum. Ve açalım bakalım. Bunu da bir yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben bu maxilerden çıkan oyuncaklara bayıldım. Bakar mısınız? Çok güzel. Ben böyle bir şeyler işte dönsün, işte böyle mesela şu arkadaki gibi biletler çıksın falan, böyle şeylere bayılırım. Ve bunlar tam istediğim gibi, gerçekten bana tam yeni yıl hediyesi oldular.
Ve böylelikle artık tüm paketleri açmış bulunuyorum. Çok güzel oyuncaklar çıktı. Bu küçükler de fena değildi. Bu küçüklerin içerisinde en beğendiğim bu helikopter oldu. Ama esas olarak bu büyük olan maxilerden çıkan oyuncaklar kesinlikle favorim. Hatta bu zamana kadar çıkmış en güzel ikinci oyuncak diyebilirim oyuncak serisi olarak bunlarda. Size şöyle son olarak bir yakından göstermek istiyorum. Gerçekten bayıldım. Şurayı da göstermek istiyorum. İşte çikolata dağımız da burada. Bir sürü çikolatamız var. Bunlar videodan sonra direkt yenilecek. Muhtemelen annemler de kahve içerken bol bol yiyecekler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çekerken çok çok eğlendim. Özellikle bu ve bunun paketlerini açarken. Eğer sizler de videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz şurada çıkan yuvarlaktan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni yılınızı kutluyorum. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Yeni yılda yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.